Köfte ekmek 15 lira. Buyurun, yemeyen almasın, yemeyen kalmasın. Buyursunlar. NE7 kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir tarifle beraberiz diyecektim ama değiliz. Çünkü bu tarifi aslında eski postlarımdan birinde yaptım. Anne köftesi diye geçiyor. Peki niye biz bir de anne köftesi yapıyoruz? Çünkü bugün mangal yapacağız. Evet, mangal yapacağız ve bu mangalı mutfakta yapacağız. Bakın, mutfakta yapacağız. İbrahim Tatlıses otel odasında yapmıştı. Biz mutfakta yapacağız. Nasıl oluyor derseniz aslında karşı komşuma çok özendim. Çünkü karşı komşum sürekli neredeyse her akşam balkonunda bir mangal yapıyor. Ve yaptığı mangaldan ne duman çıkıyor ne koku çıkıyor. Nasıl olabilir yani bu? Nasıl olabilir? Sonunda utanmadım, sıkılmadım, gittim dedim ki komşum, bunun özelliği nedir? O da bana sağ olsun hangi marka oldu, ne aldığını söyledi. Ve elektrikli bir mangal, ızgara diyebiliriz. Ama dedi ki gerçekten mangal gibi oluyor. Ben de ilk defa bugün sizinle beraber bunu deneyeceğim. Bakalım mutfak duman altı kalacak mı? Güzel lezzetli olacak mı? İçini pişirebilecek mi? Bunlar hepsi bizim kriterlerimiz. Videoları beğeniyorsanız NE7 kanalına, Odi NE7 kanalına abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Orada anketlerimiz oluyor. Bir sonraki tariflerimiz için siz bana önerilerde bulunuyorsunuz. Onları yapmaya çalışıyoruz. Böylece daha interaktif bir deneyim yaşatmak peşindeyiz. Şimdi istiyorsanız artık o ana geçelim. Bakalım mutfakta mangal yanıyor mu? Evet, mangalımızı yaktık. Yarım saat uğraştık, yerledik, böyle yaptık, faraşlar maraşlar, fön makineleri tuttuk ve yaktık diyeceğim ama yalan, çünkü mangalımız elektrikli ve gördüğünüz gibi mutfaktayız. Aşırı heyecanlıyım. Duman çıkacak mı? En büyük soru işareti bu. Köftelerimi ayırdım, biberlerimi çıkardım. Deneyeceğiz. Hadi bakalım. Diyetimizde 5 köftemiz var. Üçünü de eşimize yapıyoruz. Böylece 8 köftemizi koyduk. Şimdi bu elektrikli mangalın da bir püf noktası var. Şu ana kadar duman çıkmadı ki köfte yapıyoruz. Bakın yağlı bir şey aslında. Altına su koyuyoruz. Galiba o önlüyor. Yani yağ damlayınca onun duman çıkarmasını önlüyor. Hem elektrikli hem su biraz beni gergin yaptı çünkü elektrik çarpabilir hissiyatı alıyorum ama şu ana kadar iyiyiz. Sizinleyiz, beraberiz. Mangal bibersiz olmaz. Efendim bilenler bilir ben ada çocuğuyum. Onun için böyle ayda 1-2 hep bir mangala giderdik. Adada yapardık mangalımızı. Bu pandemi dolayısıyla hafta sonları gidilmiyor. Onun için bu mangal sevdamızı böyle gidermeye çalışıyoruz. Bakalım gerçekten o mangal lezzetini alacağız mı? Pişirecek mi en önce bakalım. Hey bırak lezzeti, pişirecek mi? Bir kokular gelmeye başladı. Şu an inanamıyorum. Görüyorsunuz köfteler neredeyse pişmiş vaziyette ve duman yok. Duman yok, mutfaktayız. Mutfakta mangal yapıyoruz. Koku şahane. Hafif hafif rengini de almaya başladı. Güzel. Vallahi çok güzel ya. Biberler de oluyor. Şahane ya. Köfte ekmek 15 lira. Buyurun, yemeyen almasın, yemeyen kalmasın. Buyursunlar. Köftelerimiz şahane pişti, şahane. Bak hala duman yok, görüyor musunuz? Artık tabağımıza alacağız. Şöyle güzelce. Of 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 of, şuna bakın şuna. Üf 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 üf. Efendim gördüğünüz üzere köftelerimiz şahane oldu. Şimdi bir de tadına bakacağız. Güzel olduysa bu iş bitti. Artık mutfakta, salonda, yatak odasında iyice abarttık. Mangal keyfi başlayabilir.
Why you so salty? I still take a bite.
Okay, you can take my Lambo. I'll put on a tight show. You sure you can handle? We be faster than Django.
I wanna take you on a ride.